Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yaptık?
Merhaba.
Esma'nın ponilerle oynadığı kardan.
Evet, kârdan adam yaptık. Abim yaptı bana.
Evet, Esma da yardım etti süslemesinde.
Çok güzel. Evet. Süslemesini ben yaptım. Bu burun da düştü az önce.
Evet, kulaklık taktık, şapkada taktık.
Evet.
Bayağı güzel süsledik.
Evet. Bu da girmiyor.
O erimeye başladığı için artık kar.
Hı. Girmiyor. Nasıl yapacağız?
Büyük bir burnu olsaydı aynı Olaf'a benzerdi, değil mi?
Evet.
Olaf gibi olurdu.
Uzun burunlu Olaf. Ama Olaf süslenmiyor ki, sadece şey tel gibi saçı var.
Kolları da çırpıdan.
İşte. Evet. Neydi?
Ağaçtandı.
Ağaçtan. Bunun da kolları olsaydı çok güzel olurdu.
Ama Olaf'ın kafası da kocaman. Kendisinden daha büyük.
Böyle. <laughs> Böyle yani. Güzel.
Köpücük. Kardan adamın üstünde.
Evet. Buraya koysam düşer hemen burnu. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Koyayım mı?
Köpekler de geldi. Koy koy yanına, bir şey olmaz.
Sığmaz. Neyse. Dur. Şunu koyayım önce. Hav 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 hav. <laughs>
Aa, erimeye başladığı için burnu düşmeye başladı, değil mi?
Dur ben takacağım, merak etmeyin. Yiyecek misin bunu?
Tak bakalım.
Yeme yeme.
Hayır.
Yemez.
O kardan adamımızın burnu.
Evet. <laughs> Dur ben yapacağım.
Bir isim koyalım mı?
Lola.
Başka bir şey olsun.
Lola Lola.
Tamam, Lola olsun o zaman.
Minimal da olabilir mi? Lola Lola.
Tamam, Lola olsun.
Tamam Lola Lola. Güzel olur.
Lola erimeye başlıyor.
Lola ya. Ama bir dahaki ne kadar önce Lola geri gelecek.
Ama bir saat sonra yanımızda Lola olmayacak.
Evet.
Kaybolacak.
Tamam ama bir dahaki kar yağışında tekrar Lola yanımıza gelecek.
Onu tekrardan yapacağız.
Evet.
Süsleyeceğiz.
Gene aynı süsler. Şuradan bir çukur oluşmuş ona. Oraya doldurayım mı?
Doldur oraya bakalım.
Doldurdum. <laughs> Bu kaç.
Kolda yapalım mı ona?
Kol yapalım.
Dur bakalım, ben ayarlayayım sana.
İkisi.
Bunları bir tarafından, öbürünü de diğer tarafından tak bakalım.
Evet. Tamam. Bu kalemleri. Şöyle takayım mı?
Tamam, onu sonra yaparız. Ben ayarlarım onu.
Tamam sonra yaparız.
Diğer tarafına geçelim. Bunu.
Onu da diğer tarafına.
Tamam oldu.
Burunu da taktıktan sonra bununla del burnun yerini daha çok içine girsin.
Burunu.
Burnun içini del.
Geldik.
Deldikten sonra havucu içine tak.
Lola. Lola. Çok az acıyacak, merak etme Lola. Lola. Evet.
Kol düştü. Kolu tam takmadı içine.
Tam takmamış. Öyle fazla fazla acımam merak etme.
Tamam, tak şimdi içine havucu.
Şu an. <laughs> Şey attım kalemi içine.
Tamam, bir şey olmaz. Sen şimdi onun kolunu tak. Biz onu kurularız.
Kırıla. Tamam taktım bu sefer.
Tamam.
Ay, kayıyormuş.
Kayıyor mu?
Evet kayıyor.
Tamam, o zaman bir üstünden tak veya bir kenarına yeni bir delik aç onun yanına.
Tamam.
Ama iki kolu aynı eşit olsun. İkisi. O çok aşağıda oldu. Biraz yukarı. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Bir onun üstüne. Altına. Ama bak tam yapamıyorsun. Heh.
Ben işte bu. Ha, buraya.
Heh, oraya tak.
Ama düşerse.
Düşmez içine iyice ama sivri tarafını şey yap. Sen şöyle yapma, direkt o giriyor içine. Sivri olduğu için ucu gider.
Ama korkuyorum böyle düşmesin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen dümdüz dümdüz.
Öldü.
Ben yapayım mı?
Sen yap.
Ver kalemi bana.
Al kalemi. Nasıl yapacağım?
Ben yapacağım şimdi.
Gir. Wow, siyahlaştı. Kaç siyah. Boyadı değil mi?
Bak yaptım ben.
Tamam. Eşit yap. Bu kısmı da eşit yapacağım.
O tamam, onu geri yerine taktın. Çıkartma sen keşke. Tamam.
Böyle yapıyormuş gibi.
Artık kolları da var.
Evet, kollar da var.
Bir ayakları eksik.
Bir ayaklı. Yo, ayaksız oluyor. Her adamın ayaksız oluyor. Ayaksız oluyor. Lola, seni öpmek istiyorum. Öpeyim mi?
Kendin bilirsin.
Ne? Sen bilirsin. Tamam, öpeyim. Nasıl? Buramını öptüm.
Soğuk biraz değil mi?
Evet. Fazla soğuk değil Lola mı? Ama ona neden şapka kulaklık taktık? Çünkü üşümesin diye.
Evet.
Lola'ya görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz Lola.
Görüşürüz Lola. Ama neyse eridiği zaman görüşürüz deriz. O şimdi üzülmesin de.
Aynen, üzülmesin.
Üzülmesin. Yalayacak köpek.
Lola da güneşi çok seviyormuş ama.
Evet. Yani.
Ama güneş de onu sever mi acaba?
Güneşler var. Sevmez.
Güneş onu eritir değil mi?
Evet.
Keşke ilkbaharda da yanımızda olsa.
Öptü. <laughs> Köpekçik öptü. Neyse fazla, umarım kış fazla uzun sürer.
Kar yağıyor hala.
Evet.
Daha bir sürü kar yağar.
Evet. Aa, o zaman bu evde erirse tekrar getiririz, tekrar getiririz. Tekrar erirse tekrar getiririz.
Belki bir dahakine orası büyütürüz. Büyümüş bir Lolas olur.
Evet. Seviyorum Lola. Ben de şimdi ay. <laughs> Lola ağzı bende kaldı.
Ağzını geri yerine bırak.
Bıraktım.
Pembiş pembiş.
Evet, ben mesela gülümsüyor.
Evet.
Ağzıyla. Böyle. Ruj sürmüş. Ruj sürmüş değil mi?
Çok şık.
Evet. Çok şık. Çocuk o. Daha. Ben de çocuğum daha. <laughs> Köpecik. Aha, burasına erimeye başlamış.
Evet, altından erimeye başlıyor. Birazdan burnu da düşer. Gözleri de düşer. Tüm zeytinler
Aa, hareket et.
eriyor çünkü.
Kayıyor.
Evet, dışarıda olsaydı belki erimezdi. Daha çok geç erirdi hatta. Kar bitene kadar erimezdi.
Evet. Evet. Ben de onu seyrederdim. Onunla konuşurdum. Saklambaç oynayamaz ama. Selam arkadaşlar. <laughs> Selam Lolas. Dur, köpecikler onu sevsin mi?
Sevsin köpecikler onu.
Ona parti verelim. Olur mu? Anne Lola, sen de mi geldin?
Evet, ben de geldim.
Bak Lolas'la tanış. Selam Lolas. Selam. Selam. Ay, köpecikler de gelmiş. Ben de sizi arıyordum köpecikler. Niye bahçeden çıktınız? Lolas'ın kokusunu aldık. Hav hav.
Nilo'dan daha büyük değil mi Lolas?
Evet. Lola'dan büyük, benden küçük.
Kardan adamın başka kim sever?
Aha.
Elsa.
Elsa.
Bir de Anna sever.
Anna. Anna'nın kar...
Bakın kim var burada, kim gelmiş?
Anne, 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 anne. Selam arkadaşım. Oyun oynarken seni görmedim. Nerede? Bir anda yok oldun. Çünkü köpecikler yok olmuştu. Ne yapayım? Anladım. Bu kim? Bu kardan adam. Bunun adı Lolas. Ben de ya yeni tanıştım. Selam Lolas. Selam. Selam. <laughs>
Sarılsınlar bakalım.
Tamam. Bunu çıkartalım o zaman. İlk bu sarılsın. Ya kardan adamı çok severim. Seni çok sevdim Lolas.
Lolas da onu çok sevdi.
Evet, ben onu çok sevdim. Ne kadar da güzel. Ben de senin bu kulaklığını beğendim. Nereden aldın? İsmail süsledi.
Esma'nın ona hediyesi.
Evet. Bir dahakine tekrar bu burnu takarız. Uzun burunla yaparız.
Bir dahakine o çok büyümüş olacak, gelecek.
6 yaşında olacak.
Evet.
6 yaş. Uzun bir süre sonra 6 yaşında olacak.
Kardan adamlar çünkü çabucak büyürler.
Evet. Çabucak büyür. Ben de 6 yaşındayım. O da benim yaşımda olur.
Evet. Şimdi arkadaşlara ne diyelim? Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, bize desteklemeyi.
Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.
Bay bay.